Günaydın sevgili arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de sabah olmak üzere. Ben de Miami'de günü kapatmadan bu videoyu çekeyim, öyle yatayım dedim. Bugün benim doğum günümde göndermiş olduğunuz, yani 17'sinden bahsediyorum. Göndermiş olduğunuz mesajlar ve iyi dilekler için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sayenizde güzel bir gün geçirdim. Şimdi 18'ine biz Ay Aslan Burcu'nda giriyoruz. Coşkulu, enerjik bir hal içinde olacağız. Hatta gün içerisinde ayın çok fazla açısı olmadığı için de duygusal dalgalanmalar çok olmayacak. Rahatlıkla böyle enerjimiz yerinde istediğimiz etkiyi yaratabiliriz. Aynı zamanda çünkü Ay Aslan'da sahne almakla da ilgilidir arkadaşlar. Kendinizi ifade etmek istediğiniz konularla ilgili hareketi de geçebilirsiniz. Çünkü Merkür de öğlen saatlerinde Terazi burcuna geçecek. Burç olarak da birbirleriyle güzel uyum içerisindedirler. Ay, yani duygularımız ve düşüncelerimiz uyum halinde olacak. O yüzden iletişime geçmek, konuşmak istediğiniz konularda da Merkür Terazi'de çünkü uyum, denge konusunda çok güzel etkiler verir. Ve Merkür Terazi'ye geçer geçmez de hava üçgeni oluşacak. Kova'da Plüton var biliyorsunuz, dönüştürücü gezegenimiz. İkizler'de Uranüs var. Fark yaratan, farklı düşünmemizi sağlayacak ki 2025 ile 2026'ya damga vuruyorlar zaten. Bu duruma, bu hava üçgenine Neptün'den de güzel bir açı var. Hayaller, vizyonlar gezegeni. Şimdi bu jenerasyon gezegenlerinin zaten yaptığı bu açılar bize dönüşmesi gereken şeylerle ilgili önümüze o kadar büyük fırsatlar sunuyor ki eğer biz bunu fark edebilecek şekilde kendimizi formatlayabilirsek arkadaşlar. Çünkü neden bunu söylüyorum? Çok dönüştürücü zamanlardan geçiyoruz. Özellikle şimdi 21'inde Güneş burcunda, Başak Burcu'nda bir güneş tutulması olacak 29 derecede. O kadar çok şeyi dönüştürmeniz gereken bir süreci anlatıyor ki bu 6 aydır süre gelen ve önümüzdeki 6 ayı da etkileyecek bir süreçten bahsediyor tabii ki bu güneş tutulması. Her videoda özellikle bundan bahsediyorum arkadaşlar. Hangi tarafı elememizi istiyordu? Başak tarafında güney ay düğümü olduğu için dedik ki hep takıldığınız, kaldığınız, alışkanlıklarınız, hiç farkına varmadığınız o sizi engelleyen takıntılarınız neler, onlardan şöyle bir vazgeçip önünüzü açabilecek o Başak çalışkanlığıyla, Başak organizatörlüğüyle zekidir, fark eder, ayrıntıları görür. Ama bazen arkadaşlar Başak o kadar ayrıntılarda ve alışkanlıklara takılıp kalabilir ki kendi bile anlayamaz o tuzağı. O yüzden burayı dönüştürmeniz, ne yapıyorsanız, nereye takıldıysanız bunları dönüştürmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz dedik. Yapıp akışa bırakma zamanıydı. Kuzey Ay düğüm tarafında da Balık burcu vardı. Şimdi biz özellikle de Venüs'ün 29 derecede Regulus yıldızıyla Aslan'da kavuşuyor. 19'unda da Venüs Başak Burcu'na geçecek. Oradaki 0 derecede Başak Burcu'nda bir yeni ay olmuştu arkadaşlar. Bu Ağustos'un son 2 haftası civarı başlatmak istediğiniz, halletmek istediğiniz konuyla ilgili bir gündem, bir kapanış, bir dönüştürme fırsatı verecek bu güneş tutulması. Çünkü Başak'ta ikinci bir yeni ay demek bu, hem de güneş tutulması arkadaşlar. Çok